Evet, şimdi kötü adamımızın adı Ceyhun Arlanmaz. Namı diğer Ceyar. Taş kalpli, aşağılık, bencil, trilyoner bir kuru yemişçi. Seval, Ceyar'ın karısı. Bir iyilik meleği. Şefkatli, dürüst, sadık. Pırlanta gibi bir kalbi ve ciddi bir baş ağrısı var. Ferhunde, Arlanmazların komşusu ve Seval'in en eski ve en yakın dostu. Çok büyük bir sırrı saklamak zorunda. Birinci bölüm.
Evet.
Ceyhun Arlanmaz'ın, yani namı diğer Ceyar'ın İstanbul'un en güzide semtinde her daim pırıl pırıl olan dairesi. Ceyar yine bütün gün insanlara kötü davranmış olmanın mutluluğu içinde kapıdan içeri girer.
Seval!
Seval!
Buraya gel.
Buraya gel.
Ah Ceyar, çok özür dilerim, kapıyı açar açmaz yanında olamadım. Affet beni. Günün nasıl geçti biricik erkeğim?
Çok, Öksüz,
Çok iyi geçti. Öksüz ve yetimlere ait bir yuvayı satın alıp kuru yemiş yaptım.
Peki o zavallı çocuklar ne olacak?
Merak etme,
Merak etme olacak. Sokak kapısının önünde yatmalarına izin verdim.
Ceyar, bu korkunç bir şey.
Biliyorum.
Biliyorum.
Seval.
Seval.
Buraya gel.
Buraya gel.
Şimdi,
Şimdi kapıya bak.
İlhan Bey hoş geldiniz. Girsenize içeri.
Kusura bakmayın. Varsa fazla bir...
Sen ne
Sen ne yüzsüz adamsın ya?
Sürekli,
Sürekli bize gelip de fazla ne varsa alıyorsun. Ne yüzüne gidiyorsun bu eve?
Şimdi ne istiyorsun?
Şimdi ne istiyorsun kardeşim?
Taşınıyorum beyefendi, bavul.
Öyle desene ya.
Hemen getir.
Hemen getiriyorum.
Taşınıyor musunuz ama neden?
Bir bilsem. Hanımefendi yarım saat önce dışişlerinde bir Rus yetkilisine tercümanlık vazifemi yapıyordum. Daha cümlemin yarısındayken bir adam geldi. Derhal eşyalarımı toplayıp ülkeyi terk etmemi söyledi.
Peki Cem? Ne yapacak çocuk tek başına?
Bilmiyorum. Artık okuldan gelsin oturup konuşacağız.
Al bakalım.
Al bakalım.
Hadi.
Hadi.
Sana
Sana Afganistan'da başarılar diyorum.
Sağ olun. Beyefendi Afganistan'a tayin olduğumu nereden biliyorsunuz?
Altıncı
Altıncı hissim kuvvetlidir de.
Bu yaptığım büyük bir kabalık Ceyar.
Biliyorum.
Biliyorum.
Seval.
Seval, buraya gel.
Şimdi,
Şimdi kapıya bak.
Merhaba İlhan dayı.
Cem, daireleri karıştırdın galiba. Burası Ciğer amcanın evi.
Aa, çok özür dilerim Seval teyze. Kapıları karıştırdım. Sabah okula giderken kafasında naylon çorap olan bir adam apartmanın önünde yolumu kesip gözlük yerimi kırdı. Önümü göremiyorum.
Vah vah vah.
Önüne baksana kardeşim, kör müsün? <laughs>
E, bağırma çocuğa Ciğer. Görmüyor musun? Görmüyor. Söyle bana Cem, senin için yapabileceğim bir şey var mı?
Seval teyze, okuldan atıldım.
Eh, bu reklamlara da be. Şimdi de Mercedes reklamı. Üf, İnsanın vallahi konsantrasyonunu bozuyorlar ha. Kusura bakmayın, her yayında böyle olması artık illallah ettirdi. Devam edelim.
Nasıl olur? Sen sınıfın birincisi değil miydin?
Öyleydim. Ama öğretmen bugün habersiz sınav yaptı. Kırık not alan sınıfta kalacak dedi. Ben de kaldım.
Neymiş o sınav?
Nöroloji.
Bir dersine çalışmazsan olacağı bu. Hadi şimdi git eşyalarını topla. Yarın da otobüste Erzincan'a gidiyorsun.
Bir de Erzincan'da ne var?
Senin kaydını yaptırdığım ilkokul var. Bekle, al şu kağıtları.
Bu ne Ciğer?
Sabah biraz üşüdüm.
Sabah biraz üşüttüm de senin çoraplarından birini ödünç alayım dedim.
İyi yapmışsın.
Al bakalım.
Al bakalım.
Beni Ceyhan,
Beni Cihan amca yolladı da.
Hadi Allah,
Hadi Allah zihin açıklığı versin.
Çok teşekkür ederim Ciğer amca.
Hadi şimdi,
Hadi şimdi doğru evine. Memeğini sürprizi var da.
dayının da sana bir sürprizi,
İyi de ben gözlüksüz bizim daireyi nasıl tanıyacağım?
Buradan çıkınca,
Buradan çıkınca sola dön, doğru git, burnunu ilk çarptığın kapı.
Yaptığın çok yanlış Ciğer.
Biliyorum. Şimdi kapıya bak. Şimdi esas sahne yapacak. Çünkü yoldan çıkmış terbiyesiz bir kadın olan annen sayesinde babanın tüm şirketlerini ele geçirdim.
Bunu nasıl yaparsın? Kendime engel olamadım Pervin. Ciğer'in büyüsüne kapıldım. Onunla çok uzaklara gideceğim.
Geçeceksin.
Geçeceksin onların laflar farkında. Kocanın şirketlerini devraldığıma göre artık sana da ihtiyacım yok kalmadı.
Yani bana geri mi dönüyorsun Ciğer?
Döndüğüme
Döndüğüme değmez. Taş çatlasa şurada iki haftalık ömrüm kaldı.
Ay Yine o illet baş ağrısı.
Ne baş ağrısı?
Ne baş ağrısı ya? Beyin tümörü, beyin tümörü.
Sen bir canavarsın Ceyhan. Kocamı mahvettin yetmedi. Annemi mahvettin yetmedi. Babamı mahvettin o da yetmedi. Seni öldürmek istiyorum Ceyhan.
Ben de seni öldürmek istiyorum baba.
Ben de seni öldürmek istiyorum Ceyhan. Asıl ben seni öldürmek istiyorum Ceyhan.
Çok bir taraflarımdaydı sanki. En büyük car, başka büyük yok. Ah. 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 Eh. Ah. Eh. Ah. Ah.
Ay, helal olsun valla döktürüyorsun Menekşe. Ay, keşke biraz daha hızlı daktilo yazıyor olabilseydim. Hikayenin sonu ne olacak çok merak ediyorum.
Babamın durumu nasılmış anne?
Doktor dün gece vurulduğundan beri komada olduğunu söyledi. Kapıcımız Muammer birazdan babanı hastaneden getirecek. Ah, iyi kapıcı lafın üstüne gelirmiş. Ah Ciğer, Allah'ıma şükürler evine sağ salim döndün. Seni ne kadar özledim bilemezsin. Boş buldum bir yere bırakıver. Ama papatya Ciğer seni iki yıl önce kovduğunda, bir daha ancak ondan daha zengin olduğunda intikamını almak
Yeter. Reklamınıza. Şimdi de belli ona reklama. Üf, yeter vallahi be.
için geri döneceğine yemin etmişti.
Evet canım. Bunlar cam değil herhalde.
Demek babamı sen vurdun.
Evet ben vurdum.
Vurdu
Vurdu falan yok. Beceremedi.
İlhan,
İlhan, Barış, Pervin, Yakup, Ferhunde, Seval, Pervin.
Çelik yelek Beni
Çelik yelek giyiyordum. Beni kimin vurduğunu öğrenmek için de komada taklidi yaptım.
Ama doktor bana dedi ki...
Doktora da Tam kırk çuval
Doktora da rüşvet verdim. Tam kırk çuval taze soyulmuş fıstık. Ferhunde, bu akşam fıstıkları soymaya başlıyorsun.
Bu akşam fıstıkları
Peki Ciğer.
Ah Ciğer, seni sağ salim gördüm ya, artık ölsem de gam yemem.
Ne yersen ye.
Yersen ye.
Beni
Seni ilgilendirmez.
Beni
Beni ilgilendiren tek şey polisi arayıp seni hapislerde çürütmek.
Sıkıyorsa ara da hayatının geri kalan kısmını çöplükte geçir.
Ne demek
Ne demek istiyorsun?
Hani şu boşuna yazdığımı söylediğiniz pembe dizi var ya.
He?
Dizi haklarını beş milyon dolara, film haklarını da on milyon dolara sattım. Ayrıca oyuncak papatya bebeklerim de satışa sunuluyor. on milyona.
Oh.
Ayrıca bütün dükkanlarını satın aldım Ceyar. Artık benim için çalışıyorsun.
Senin için
Senin için çalışmak mı?
Evet, şu ay çekirdeklerini soyarak başlayabilirsin.
Senin için,
Senin için çalışıyorum olabilirim. Fakat bu ev bana hala benimdir.
Seni evimden,
Seni evimden kovuyorum papatya.
Sıkar biraz. Söylemeyi unuttum. Bütün siteyi toptan satın aldım. Hadi canım, ikile.
Pekala.
Pekala.
Şimdi,
Şimdi gidiyorum. Fakat çok yakında geri döneceğim papatya.
Senden,
Senden intikamımı alacağım. Hepinizden intikam alacağım.
Çünkü
Çünkü sizin bilmediğiniz bir şey de var.
Neyi?
İşte bu.
<laughs> Evet. İşte Tatlı Hayat'ta iki